Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Seni çok özledim civcivim, sen yanımda olmayınca sıcak bile beni üşütüyor söyleyen Gökberk Demirci'nin yeni bir mesajını sizlere iletiyorum. Evet arkadaşlar, sevgilisi Özge Yağız'dan kısa süreliğine de olsa ayrı kalan yakışıklı oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerini, özlem dolu paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Her zaman yan yana görmeye alıştığımız ikilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım özel videolarımı beğendiyseniz kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel, en özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.